Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün çanta yayıncılık nasıl indirilir, nasıl kitaplarından faydalanılır onu göstereceğim. Başlayalım arkadaşlar. Ee, size açıklama kısmında verdiğim linkten şu şekilde buraya geliyorsunuz. Zaten dosya Türk. Burada dosyayı indir diyelim. Ha, bu iniyor. Evet, bu reklam. Evet, bu insin. Hemen iniyor zaten. on beş megabayt. Evet, bekleyelim. İndi. Küçük ekran alalım. Bir dakika, vazgeçtim. Ne oldu? Ha, açıldı. Ha, tamam, indirilenlerden gireriz. Şu şekilde bu bilgisayara girelim. İndirilenler, kütüphane. Çalıştır diyelim. Evet. Tüm dersler çantada keklik diyor. Açılıyor. Evet, açıldı. Şimdi anahtarımızı girelim. Ee, onu da açıklama kısmında bıraktım. Evet. Ee, bu giriş diyelim. Evet, giriş dedik. Evet, yükleniyor görmüş olduğunuz gibi. Bu yüklensin. Ben size geri döneceğim arkadaşlar. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi daha otuz bir oldu yeni. Bu otuz, bu yüklensin. Sonra tekrar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi direkt bu ekran açıldı. O yüklemeden sonra direkt bu ekran açılıyor. Evet. Böyle hareket ettiriyoruz. Evet, kaçıncı sınıf? Evet, çıktı. Buradan altıncı sınıf, buradan kaçıncı sınıfsanız. Ondan sonra bir de şu şekilde dakika. Evet, burada din kültürü, fen bilimleri. Buradan açıp bu şekilde şurada mesela şunu indir, indir diyorum. Bu yüklendikten sonra kitabınız buraya iniyor. Sonra siz buraya bunu kaydediyorsunuz. Buraya girip direkt bu kitabı bastınız mıydı açılıyor zaten. Videomuz evet arkadaşlar, bu şekilde kapatalım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz.